Hepinize merhaba ponçiklerim. Ben Gül, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Muhteşem Aile'nin 50. bölümünü çekiyorum. Alkışlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki hem sizler çok uzun zamandır bekliyordunuz hem de ben de çekmeyi çok istiyordum ve sonunda bugün kısmet oldu arkadaşlar. Evet, önce söylemek istediğim şu ki arkadaşlar 50. bölüm tam tamına Muhteşem Aile 50 bölümdür ilerliyor ve gerçekten sizler hiçbir bölümde bile abla of bu çok sıkıcı demediniz. Ya 50 bölümdür. Ya çok istiyorsunuz. Gerçekten ben inanamıyorum diyorum. Ya yeter ya, benden çok seviyorsunuz Muhteşem Aile diyorum gerçekten ama yani ne diyeyim, çok sevdiğiniz için sevinsem mi üzülsem mi bilemiyorum. Neyse, 50. bölüme kadar yanımda olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten biliyorsunuz dizi fikrini YouTube'a Tokatuberları adına tabii ki İngilizler de dahil ben atmıştım. Sonra arkadaşlar bu dizinin çok tutulmaya başladı. Bir anda herkes yani bayıldı, böyle dedi ki çok güzel çok güzel çok güzel falan. Ben de devam ettim. Ve şu anda 50. bölümdeyiz ve yani bu benim için çok gurur verici bir şey, <laughs> konuşamıyorum çünkü çok mutluyum. Hepinize yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim ponçiklerim. Hemen arkadaşlar diziye yani yeni bölüme geçin istiyorum. Ama çok uzun çeker miyim bilmiyorum çünkü hani sizleri çok sıkmak istemiyorum. Sürekli de hani böyle işte aynı şeyleri falan yapıyoruz diye düşünebilirsiniz. O yüzden neyse tamam, bak çok konuşunca da sıkılıyorsunuz. O yüzden çok konuşmuyorum. Hemen kısa kesiyorum. Ve bu bölümde sizlere dünyada ilk fikirlerle geldim. Bu arada arkadaşlar şu an bu hani başlangıcını 15 ya da 20. kez çekişim. Bazım niye sesim gitti? Yemin ederim size. Neyse arkadaşlar çok konuşuyorum, farkındayım. O zaman siz yeni bölüme geçin. Bu arada burada neden olduğumu merak ediyorsunuzdur. Burası neresi arkadaşlar? Film stüdyosu. Abla sen film stüdyosunda ne yapıyorsun? Sizlere demiştim dünyada ilk fikirlerle buradayım. Onlar için de bir açıklama yapacağım. Hadi iyi seyirler. 2 dakikadır konuşuyormuşum maşallah. Hayatım bir şey soracağım. Sen evin bu tarafta bu mahallede olduğuna emin misin? Çünkü hiç benzemiyor. Hayatım burası zaten mahallenin girişi yani. Burası değil tamamen. Şu karşıki evler gibi mi? Bakayım. Ya aynen onun gibi binalardan oturuyoruz. İşte birkaç sokak ötesinde gelmedik daha. Ay Gizo, şuradaki çocuklara baksana. Onlar kim öyle? Baksana. Ay mahallemize yeni mi geldi bunlar? Ay tiplere baksan sosyete. Aman salla kanka. Ay kızlar bence de boş verin. Çok garip insanlara benziyor. Bence şu çocuklara soralım.
Olur. Gel canım soralım. Merhaba çocuklar. Ya bu çocukları hiç gözüm tutmadı. Ya şu sokağın haline bak, yerlere bak sen. Bu sokağa tutmadı benim gözüm. O da var ama şu çocuklar garip bakıyor bize. Sanki biz uzaylıymışız gibi. <laughs> Tamam. Yani çocuklar hani burada oturuyorsanız sormak istedik. Evet çocuklar, yani biz birkaç... Ya caddenin adını versek bilir misiniz? Biliriz abi, biz buranın delikanlılarıyız ya. Ay kendini beğenmiş işte. Neyse gel gidelim. Evet. Şöyle caddenin adını şöyle vereyim. Anne. Efendim kızlar. Anne gelmedik mi? Çocuklar işte soruyoruz, biz ne bilelim yani, ilk defa geliyoruz. Ya anne tabii şey yaparsanız, hiç bilmediğiniz bir yerden ev alırsanız. E kızım ne yapalım, tamam sessiz ol hadi. Şuradan döndüğünüz zaman yani ikinci sokakta hemen orada bulursunuz. Zaten orada da insanlara sorabilirsiniz. Allah'ım sen çok gıcık kaptın onları. Evet. Teşekkürler. Hadi çocuklar gelin. Ay. Sosyete. Sensin o. Kızım ne oluyor? Kızlar hadi. Allah'ım yarabbim bak, tamam sen ağzını tut. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere muhteşem ailemize harika bir şey düşündüm. Ve bu da bu. Anladınız mı acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Burada yapmak istediğim şu ki muhteşem aile sanki bu daireye taşınıyormuş gibi. Bir dakika. Arkadaşlar odaya istenmeyen bir misafir geldi, Duru geldi. O yüzden hemen videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz burası Muhteşem Aile'nin oturduğu yer gibi göstereceğim. Yani buraya gelip buradan gidecekler genellikle. Gerçekten bunu yapanı görmedim. O yüzden böyle hani belki de diyeceksiniz bu muydu ama heveslendirmek istememiştim ama gerçekten güzel bir fikir bence. Çünkü bayağı da güzel olacak. Bak izleyin, tamam mı? Eğer anlamadıysanız yani anlatırım daha fazla ama şu an videoyu çok bölmek istemiyorum. Hadi siz devam edin arkadaşlar. Bu arada çok istiyordunuz abla hani evinin yapımını da çek falan. Onu da çekebilirsem çekeceğim şimdi burada. Tabii ki hani öyle şey değil ama yapacağım, onu da yapacağım, merak etmeyin. O zaman devam edelim. Burası. Heh, gelin çocuklar. Ay şükürler olsun, evimize bak kız, gel. Oo, minik bakkal var. Anne bizimki hangi ev? Çocuklar 249. Burası 244, burası değil. Heh, burası kocaman. Oha kapısına bak. Çok güzelmiş. Çocuklar bu altta bir komşumuz oturuyor. Ses çıkarmak yok çok, tamam mı? Ay neyse. Bizim balkonlu. <laughs> Yani şey değilmiş. Anne açsana kapıyı. Dur açalım, babanı bekle.
Baba bu yaşı çok güzel. Evet oğlum. Hadi aç hayatım. Oo, ev zengin girişi. Hadi zengin olduk. <laughs> Hadi gelin bakalım evin içine girelim. Ayakkabılarınızı çıkarmayın, tamam mı? Burası şey değil. Kapat kızım kapıyı. Oha! <gasps> İnanmıyorum. Kızlar çantanızı bırakın. Elinizde çantayla mı gezeceksiniz? Ay vallahi bırak gitsin. At gitsin şuraya. Oha eve bak. Ya burası küçükmüş. Burası Umut'un odası ya da annemlerin odası olsun. <laughs> Evet. Oha! Güzelmiş kız buralar. Bence. Bence de çok güzel. Bizim eski evden daha büyük. Oo, cama bak. Kız cama bile seviniyoruz artık. <laughs> Şu halimize bak. Aa, eşyalarımızın yarısını getirmişler. Ha, aynen. Anne bu kadar az mıydı ki? Yok yok, daha arabada koliler var sanırım. Bak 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 bak, burası salon olsun. Annemler burayı kesin salon yapar. Bizim odamız da olabilir. Kız burası bizim odamız olmasın. Evin en köşesinde. Hı, bakarız. Bence burası banyo olabilir. Ay kız burada biz insanlar çıplak çıplak izlesin mi istiyorsun? <laughs> Hayır öyle demek istemedim. Perde vardır. Ay yok yok ya, buraya şey koymayız herhalde. Akşam olursa şey yaparız. Ya annemler halleder ya. Ya sen boş ver, bizim daha büyük bir odamız var. Sen ona şükret. Evet, video çekelim mi? Olabilir. Ay kızlar bayıldı eve. Hadi oğlum sen de gez. Lucy'yi de al. Kediş nerede? Oo, kediş kaldı. Nerede? Uf, <laughs> tamam tamam dur getiriyorum ondan. Bekle. Kızlar arabada eşyalarınız varsa acil onları alacağım da. Baba çantamız var. Tamam. Ha, hayatım siz şey yapın eve. Kızlar ev beğendiniz mi? Güzel mi? Anne güzel ne demek? Çok güzel. Aynen değil mi? Çok güzel. Birazcık burada geçiniriz, idare ederiz. Biliyorsun zaten maaşlar yükselecek. Benim bine kadar bilecekmiş. Oha! Ya 10.000'e kadar çıkabilecekmiş. Yani onları şey yaparız işte. Babanınki de şöyle bir 8.000 olsa yani çok daha büyük evlere taşınırız. Çok güzel, çok güzel. Harika. O zaman çocuklar siz şey yapın. Her şeyi ayarlayın biz. Yani biz babamla şu yerleri boyayacağız. Sipariş ettik. Yerleri mi? Evet siz de giyinin. Siz de boyayın, eğleniriz. Oha. Evet. Hadi tamam giyinelim. Durun çocuklar ama orada camlar falan var. Siz şeyde giyinin olur mu? Tamam biz giyiniriz çantamız. Ay valizimizi orada nereye gidiyoruz biz? <laughs> Çocuklar aceleden. Şurada giyinin, orada kimse görmez. Umut çıksana ablacığım. Hı. Ay, hadi giyinelim.
Anne, bu benim odam neresi? Oğlum vallahi bilmiyorum, senin odan olur mu olmaz mı ama bakarız, tamam mı? Tamam. Anne benim yatağım olsun yeter. Oyuncaklarım bir de. Evet oyuncakların. Bak buradan oyuncağın var senin, bir tane araban, oynayacak mısın şimdilik? Evet. Run run. Hadi bakalım geç oyna aşağı, tamam mı? Otur şuraya. Daha eşyalar yarın gelecekmiş. Şeyde kalırız olmadı. Bilmem. Evet hadi. Hayatım biz de değiştirelim üstümüzü. Aman hayatım boş ver, bunlar kirlensin yani, bir şey olmaz. Yıkanır geçer. Hayatım boya geçer mi? Ya o zaman bilmiyorum. Neyse tamam, eskidir zaten bunlar. Atarız gider. Ay neyse yenilerini alırız hayatım, sen yeter ki iste canım. Muah, gülüm benim. <laughs> Şunlara bak ya. Ay bize çok güzel aldık kız. Ay time. Ne? Ay team diyecektim, time dedim. Zaman oldu bu. <laughs> Baba biz hazırız. Ah işte benim güzel kızlarım. Şunlara bak. Sen hiç bunları çekmemişsin. <gasps> Bak. Asıl bana çekmişler onlar, şu güzelliklere bak. Oh maşallah benim kızlarıma. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım. Biz ne yapacağız? Şimdi kızlar boya yapacağız ama önce nereden başlayalım? Odaların şeylerini ayarlamamız gerekiyor. Gelin bakalım benle. Bak burası kesin mutfak hayatım. Hayatım başka yer yok. Yok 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 yok. Burası mutfak. Peki hayatım, bir şey demiyorum. <laughs> Tipe bak. Ya of, hayatım tamam. Ya buraya karar veremedim hala. Sence ne olsun? Anne biz bir bakalım. Bekle. Burası bizim odamız olsun mu? Ama kızlar bilmiyorum, burası salon da olabilir. Bence bak anne biz balkonlu, ay, çok balkonlu oda çok isterim. Hayatımdaki en güzel şey. İşte ne olur balkonlu oda. Kız niye abartıyorsun bu kadar? Ya, bir şey olmaz. Çocuklar halledeceğiz. Hangisi daha büyük bir bakalım. Hayatım sen bir bak buraya. Ben de şuraya bakayım. Umut korkmuyorsun değil mi oğlum?
Yok anne, ben korkmam.
Bence salon olmak için burası daha uygun. Burası da yatak odası mı yapsak? Ya bakarız ya. Of, önce bir şeyleri yapalım. Yatak odası kalsın. Hayatım burası çocukların odası. Yes! Çok çok çok. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Şuna bak ya. Ah, zıplayamıyorum. Aslında boyum kısalmış benim. Ay, boyun kısalmış. Şişko olmuşsun. Ay neyse.
Tamam hayatım, burasının rengini falan ayarlayalım o zaman. Kızlara soralım. Hayatım ben buranın hala ne olduğunu anlamadım. Hayatım burayı yatak odası yaparız. Sorun olmaz. Tamam. Eşyalar gelir zaten. Hayatım ben ayarladım. Akşama doğru gelecekmiş. Hayatım hani yarın geliyordu? Ay, güneş batıyor. Bir saate gelir belki. Ne gelir baba? Çocuklar hani ev eşyaları ya. Ha tamam. Yeni mi aldınız? Kızım tabii yeni aldık yani. Yeni eve geçiyoruz. Eski eşyaları mı kullanalım? <laughs> Doğru. Ay, içimde bir mutluluk var. Benim de. Devam ki. Kızlar. Ay dur bakalım. Gel.
Abla bunları sonra okuyalım.
Tamam sen resimlerine bak Umut. Geliyoruz. Ay gel bakalım ne diyor annemler. Efendim? Oha. Oha. <laughs> Baba. Ay çok tatlı renklere bak. Evet sizin birkaç eşyanız burada daha getiriyorlar. Şimdi bakalım. Sevdiniz mi? Yota anne ben ya aşık oldum. <laughs> Kızım saçmalama kalk şuradan. Daha pistir onlar, tozludur. Anne bayıldım. <laughs> Kızım düzgün konuş. Anne bayıldım diye konuşamıyorum. <laughs> Ay sevdiyseniz ne güzel çocuklar. Duvar renklerinizi falan ayarladık. Onları boyayalım. Şu nasıl? Beğendiniz mi? Anne ben yatağa bayıldım. <laughs> Ay kızım ya Allah'ım alemsiniz. Tamam. Gizem uyan Gizem. Çok güzel. Anne bayıldık, teşekkür ederiz. Evet. O zaman eşyaları yerleştirelim biz. Olur. Hadi geçin şuraya. Bizi izleyeceğiz. Tamam yardım edersiniz. Şimdi arkadaşlar o zaman evi yapalım. Hemen şunu şuraya alıyorum. Başlayalım. Tabii arkadaşlar hızlandırma yok. O yüzden kısa keseceğim. Ama önce bir ışıklandırma yapalım. Çünkü benim gözüm kör. Ya da durun sabah yapalım. Şu an zaten boş verin onu. Evet sabah yaptım çünkü daha net görmek için. Önce tabii ki duvar rengini falan değiştiriyoruz. İş çok kötü çünkü. Ben bunu yapsanız çok koyu oluyor ve ben sevmedim yani. Hani şu yatakla falan çok da uyumlu olmuyor. Pembe yapsak birazcık çocuksu renk diye düşünebilirsiniz. Ben o yüzden şöyle tam böyle bir beyaz tonları, bu tonları çok seviyorum aslında. Bu mu olsun, bu mu? Ay karar vermedim ama bence bu daha güzel uydu. Sizce nasıl oldu yorumlara yazın arkadaşlar.
Yok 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 yok, en güzeli bu oldu. Tamam, bu olsun. Duvar kağıdını daha canlı bir renk yaparız. Hemen şöyle bakın. Aslında bunu yapmak isterim ama bu da çok kırmızı. Tam Noel rengi yani. Yani bu Noel'de çıkmıştı doğal olarak da bir Noel şey olacak. Şu tam banyo zemini. Bak ben bu rengi kendi odama yaptım ama bu yakışmadı buraya. O zaman tek renk yapıyoruz bunda. Ama rengini güzel bir şey seçelim. Yani çok da böyle iç karartmasın. Ben pembe çok düz renk yani. <laughs> Zaten düz renk hepsi ama birazcık daha canlı bir renk seçtik. Pembe canlı ama uyan bir renk. Evet, daha iyi bir kalıp. Bence güzel oldu ama yatak tonları falan bilmiyorum. Bayağı güzel oldu. Ben sevdim ama siz sevmezsiniz bunu muhtemelen. Şuraya bak. <laughs> Arkadaşlar ben yaptım ama bilmiyorum. Siz sever misiniz bu rengi? Şöyle şunu da koyuyorum. Şuraya kenarı çekiyorum bunu da. Aslında bunu mu koysam diğerini mi karar veremedim ama o da küçük zaten. Yani buna bile küçük diyorum o evi gördükten sonra doğal olarak tabii ki. Yatak seçtik. Raf falan filan onu boş verin. Şuraya ben bir televizyon koyacağım, tamam mı? Çünkü kızlar televizyona hasret kaldı arkadaşlar. <laughs> Tabii ya. Bak bunun yerine başka bir şey koyabilir miyim diye düşünüyorum. Ay neyse vazgeçtim, tamam. Ay kastı. Ya of, arkadaşlar yine kayıt depolamasını aşıyorum. Bu yüzden de kasıyor maalesef ki. Neyse devam ki. Bu yok yok, tamam tamam vazgeçtim <laughs> arkadaşlar. Ya tamam vallahi bu sefer vazgeçtim. Sonra diğerlerine bakarız. Ay var ya. Umarım arkadaşlar sevmişsinizdir bu bölümü. Ay Duru bağırıyor. Sevmişsinizdir çünkü bilmiyorum güzel olup olmadığını. Bakıyoruz bakalım. Işıklandırmalar çok hoşuma gidiyor. Yeni ışıklandırmalar falan, onları kullanacağım. Şunları da asalım yatağa tabii ki canım. Yani bunlar genç kız sonuçta. Postersiz oda mı olur? Ay saçmalıyorum şu an. Şunu çok tatlı işler değil mi bunlar arkadaşlar? Ben bunları çok sevdim. Şöyle bence bu kadar yeter. Çok fazla da abartmaya gerek yok yani. Güzel güzel. Oo süper duruyor. Şimdilik o da güzel gidiyor arkadaşlar. Bence burası arkadaşlar burada masa sandalye koyacağım ama ondan önce bir şey düşünüyorum. İşte bu televizyonu alayım diye düşünüyorum. Şu elektronik bölümüne bunu. Bak göreceksiniz, seveceksiniz eminim, bu evi seversiniz, çocukların odasını falan. Eski odadan 1000 kat daha güzel olduğunu hepiniz şahitsiniz yani arkadaşlar. Şu halde bile, eşyası halde bile güzel yani. Ay çok konuştum. Ağzım ağrıyor. Bence güzel oldu.
Şöyle halledeyim. Ben sonra çok dikkat ederim yani ayrıntılarına falan. <gasps> Arkadaşlar şarj bitiyor. Vallahi biterse ben biterim. O yüzden arkadaşlar bence videoyu burada bitirelim. Sonraki bölümde zaten çok çabuk gelir bence. Çok artık oyalanmaya gerek yok. Şarjı biterse çünkü tüm video gider arkadaşlar. Bunun olmasını hayatta istemem. Ve zaten 19 dakikada olmuş. Bence bugünlük bu kadar yeterli. Yeni bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Zaten direkt başlarız şeye. Odayı falan ayarlarız sonra. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Artık zaten bence sık sık görüşeceğiz yazın. <laughs> Konuşmayı unuttum. Evet, o zaman şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet, şunu da göstereyim. Ay çok güzel oldu. Hepinizi öpüyorum. Bak 4'e düştü hemen. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Umut, Umut sensiz olmaz. Sen de geldin. Ve görüşürüz arkadaşlar. 20 dakikalık videoyla kapanışı yapıyorum. Yeni fikrimi de nasıl bulduğunuzu unutmayın arkadaşlar yazmayı. Çünkü fikirlerinizin hepsini okuyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.